Evet, puanlamayla karşınızdayız hanımlar. Bakalım tattıkları lezzetlere kaç puan verecekler? Ve haftanın 3. günde Nejla Hanım toplam kaç puan alacak hep birlikte görelim. Haydi buyurun hanımlar. Evet, herkes puanlarını verdiğine göre Aslı buyur puanını çevir.
Benim puanım 1.
<laughs> Gerçekten.
Evet, gerçekten.
En azından emeğimi düşünseydim. Çok yazık. En azından ben sana 2 verdim, 2 verseydim.
Ben 1 verdim.
O da senin şey.
Aslı cidden birlik mi peki yani? Hani baklava açtı, su böreği açtı. Hani bir hamur işiyle uğraştı mutfakta, bir vakit geçirdi.
Evet, açtı ama hiçbirinde bir lezzet tat yoktu.
Vicdanınıza bırakıyorum ben sizi.
Hani tamam tadı lezzeti yoktu ama eksik menü çıkmadı karşınızda.
Başka da bir şey demiyorum galiba.
Eksik menü çıkmadı ama tadı lezzeti yoktu ve masa düzeninde beğenmedim.
Yani peki iki tane hamur açmasını göz önünde bulundurmuyor musun? Hani su böreği...
Yani çok kendini övdü, çok okla elimden düşmüyor dedi ama Emine Hanım'ın su böreğiyle kıyaslayamam kesinlikle.
Hem övdüm. Evet, yine aynıyım ama bu kıyaslayamam, hala kıyaslayamam.
Su böreği diye önümüze hani tek katlı bir şey getirdi.
Tamam, hayır ben sana lezzetli olduğunu iddia etmiyorum.
Hı hı.
Peki sana göre lezzetli olmuş olabilir ama eksik menü yoktu ve 2 saatte tüm menüyü önümüze çıkarttı.
Evet.
Yani hamur, iki tane de hamur açtı o 2 saatin içinde. Hani diyor ya ben sana 2 verdim en azından emeğimin karşılığı diye. Yani bu biri neye verdin peki?
Bu biri emeğinin karşılığına verdim.
Ben sana 2 verdim diye seni biraz hayır hayır hayır.
Yok, alakası yok. Benim kendi şahsi özgür düşüncem.
İrdeledim diye sen o yüzden 1 verdin.
Yok.
Abla 1 veriyor, ne diyorsun?
Asla kabul etmiyorum. Değiştirmeni istiyorum.
Peki bir düşünmeni istiyorum senden Aslı.
Puanı değiştirmeni istiyorum. Asla kabul etmiyorum.
Yani çünkü bütün menü önüne yetişti ve 2 tane oklava işi var.
Asla.
Hani hamur işi var o yüzden.
Dün o kız vicdanı sızladı. Hadi kendince Kadir Bey özür dilerim.
Kadir Bey, hamur işi olması önemli değil ki.
Sesini...
Hayır.
Olması gerektiği gibi
Hayır.
Yani lezzet
olması gerek.
Burada bir emekler var.
konusu değil ama hani en azından mutfakta 2 saatte hamurla uğraştı, oklava
Emek.
Hadi yani.
açtı, bir emek verdi. Biraz daha düşünmeni rica ediyorum senden.
Ama masası da güzel değildi.
Peki Gamze Hanım siz çevirin bakalım puanlarınızı.
Tavırları da etkiliyor.
Nejla Hanım, üzgünüm ama puanım 2.
2 puan geldi Gamze'den.
Seninkini de az buldum.
2 neden?
3 beklerdim en azından senden. En azı.
3.
Gerçi 4'ü düşünüyordum ama senden 3 beklerdim.
Evet, 3 be. Şimdi Nejla Hanım
Hak var, hukuk var, adalet var.
Evet.
neden 2? Şimdi dün Aslı Hanım da evet ben puan değişikliği yaptım ama ben Aslı Hanım'ın beğendiği tatları vardı.
Sofrasının.
Ekstra sofra düzenini beğendim.
Benim soframda ben oldu bitti dedim. Sadeyim.
Ama siz vardı da koymadınız.
Sadeliği seviyorum.
Bak kendiniz dediniz vardı da koy.
Vardı koymadım dedim. Dedim ki burada bir çiçeğim vardı. Götürdüm orada dibe koydum.
Tam işte olduğu halde neden koymadın diyor.
Onu getirir koyardım dedim.
Evet vardı da.
Ama yani cam kavanozlu bir çiçeği getirip...
Şimdi ben de sadeliği seviyorum ama sonuçta biz misafirlerimizi...
Birazcık da göze hitap etsin. Ya akşam hadi ben alo arıyorum. Necla'cığım evde misin? Öyle bir sofra. Necla'cığım lütfen kabul et.
Yani Emine Hanım yine
Ben kardeşime bile gittiğimde o bile bana daha özenerek bir masa
Katılmıyorum. Katılmıyorum. Sizin laflarınıza katılmıyorum
Aynen.
hazırlıyor.
Peki Gamze'den 2 geldi.
asla. Sanki el işbirliği yapmışsınız gibi.
Kadir Bey, ben çorbasına ve el emeğine 2 puan veriyorum.
Peki Emine Hanım buyurun siz verin puanınızı.
Sadece el emeğine veriyorum 2.
Hiçbir şeyini beğenmedim, hiçbir lezzetini beğenmedim, hiçbir şey olması gerektiği gibi değildi.
Ben sana beğenmediğim halde 3 verdim, 2 vermedim.
Benimkiler olması gerektiği gibiydi.
Olması gibi gereken değildi.
Sen benim çok hakkımı yedin, lütfen susar mısın?
Aslında ben yemedim,
Gayet güzel olmuştu Emine Hanım'ın.
benim hakkım, benim emeğim seninkinden daha güzeldi.
Ben de bak arkadaşlarım da gayet güzel olmuştu hakkını.
Baklavası, su böreği,
Hayır.
Çorbası, pilavı.
pilavı tane taneydi.
Baklavası yedikçe yiyesi geldi insanın.
O zaman ben 3 tane yufkayı açıp
Dinliyor musun Necla'cığım? Ben demiyorum, arkadaşlarım diyor.
siz beni bir dinleyin. 3 tane yufkayı
Aa,
Emine Hanım bir şey diyeceğim.
açıp içine o cevizi koyup böyle sarar, bir tespinin kenarına koyup fırına
Allah senin gibi
Peki bir şey diyeceğim Emine abla, sen şimdi hiçbir şey beğenmediğini söylüyorsun ama 2 puan verdin.
verebilirdim.
emeğine verdim.
Çok yanlış. Evet, gülme, neye gülüyorsun sen ben şey
Yani sadece emeğine mi 2 puan verdin?
Evet.
yapmışım diye.
Ne diyorsun Nejla Hanım?
Hayır, kabul etmiyorum.
Ben anlamıyorum senin ne demek istediğini.
Hayır Nejla abla, şu anda Emine Hanım hiçbir şeyini beğenmediği halde sana 2 puan veriyor.
İşte anlıyorum he.
Teşekkür et bir de.
Hiçbir şeye beğenmediği halde.
Beğenmediği halde 2 puan veriyor.
Biliyorum, haksızlık yap.
Çünkü haksızlığın
Yani Aslı, çok pardon.
Haksızlık yap.
alasını sen bana yaptın ve bütün arkadaşlarım bunu tasvip ediyor.
Yok.
Evet.
Demek sofrada da hallettim.
Son puan Lilya Hanım çevirecek. Aslı puanında kararlı mısın?
Evet, kararlıyım ve saygı duyun lütfen.
Aslı Hanım beğenmiyorum ben. Hayır. Vicdan bak, eve git baş.
Hayır.
Tamam, eve gideceksin.
Benim yemeklerimin hiçbirini beğenmediniz.
Başını yastığa koyduğun zaman acaba rahat edebilecek mi o vicdanla?
Siz rahat ettiniz mi?
Ben ettim, 3 puan verdim en azından.
Bana 3 puan mı verdiniz?
Evet.
Bana 3 puan
Ben
Yok, hayır, hayır.
verdiniz. Sadece bana Emine Hanım 3 puan verdi.
Dün 2 puan verdin abla.
Lütfen. Benim en azından masa düzenime bari 1 puan da oradan verseydiniz.
He pardon. Emine Hanım'a pardon, özür dilerim.
Peki.
Ama tamam.
Lütfen.
Yani ben hiçbir masaya biri verilmesi taraftarı değilim açıkçası.
En azından 2 vereydim.
Bütün menü yetiştiği için.
Ben kime ne hak ettiyse onu veriyorum Kadir Bey.
Yani
Lütfen saygı duyun o yüzden.
Lilya Hanım, Lilya Hanım çevirin puanlarınızı.
Çok üzgünüm. Çünkü sizden o kadar umutluydım ki sizi rakip olarak gördüm. Dedim şimdi döktürür bu kadın beni.
Ama gerçekten döktürdüm ama bu bir
Ha, belli
Ama
yarışma.
oluyor.
Bak hem
emeğiniz var.
Bayağı bir döktürmüş.
baklava açtım hem su
Peki.
Emeğiniz annesi puanı.
böreği açtım.
Ama çok mutluydum.
Kolay bir şey değil yani. Üstelik de yanında yine hadi sizin damak tadınıza sarmadı diyeyim.
Ulanın bana.
Beğenmediniz. Pilavımı da yaptım, etimi de yaptım.
Biz damak tadıyla uğraşmadık bugün asla kimse.
Hiç damak tadını asla ben ağzımı bile açmadım.
Allah Allah şimdi.
Damak tadı değil.
bu herkesin damak tadına göre yemek yapmak zorunda.
Aynen, burası damak tadı yarışması değil, lezzet yemek yarışması.
Hepimiz göz
Ha ha.
Lezzetle damak aynı, fark etmez yani.
Hiç yoktu hiçbirinde.
Nejla Hanımcığım toplamda 7 puana ulaştınız. Elinize kolunuza sağlık.
Kabul etmiyorum.
Beklendiğiniz puanlar olmadı galiba ki yüz
Olmadı.
Kabul etmiyorum.
ifadenizden de anlıyorum.
Evet, olmadı.
emeğinize ve çorbanıza.
<laughs> Çok komik ya.
Peki toplamda 7 puanla haftanın 3. gününü kapatıyoruz. Şimdi Nejla Hanım'ın hem temizliğine hem de yemeğine puan vermek üzere gideceğim. Yarın kimin evinde kimin hamaratlığını göreceğiz.
Benim evimdesiniz Kadir Bey.
Peki yarın Gamze Hanım'ın evine davetliyiz.
Evet.
Hodri meydan 2 saatim var.
Evet.
Yarın hamaratlığını hem bize hem de tüm Türkiye'ye göster bakalım.
Evet, göstereceğim de inşallah.
Peki. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet, Nejla Hanım'ın eline koluna sağlık. Masada beni öldürdü. Hiçbir yorumu kesinlikle kabul etmiyor. Ama maalesef ki yemekte olmayan şeyler vardı. Ben de yarışmacı arkadaşlara katılıyorum. Ama temizlik konusuna geldiğimizde ise evi gayet güzeldi. Elinden geldiğince her yeri temizlemiş. Evi eski bir ev olmasına rağmen gayet güzel bakmış evine. Eline koluna sağlık diyorum. Ama Nejla abla bazen olmayan şeyleri de kabul etmek gerekiyor diyorum. Ve şimdi Nejla Hanım'a puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.